Evet arkadaşlar, şimdi e, hani derler ya, senaryonun en korkuncu, e, korkunçtan korkunçu var. Yani bir e, hani Blade'de olduğu gibi bir hard var, bir Trinity var, bir şey var. Şimdi ben de senaryonun en korkuncunu hazırladım. Yani ama bunun olma ihtimali var. Yani gerçek hayatta bunun yapılma ihtimali var. Şimdi izliyoruz. Evet. Evet, Ali Ersin Varol meclise girer. Allah Allah. Ya bunlardan hiçbir tanesi Türklüğü savunmuyor ki. Ha, bu A K P'liler. Aa, şu M H P'ye bak. Aa, bu M H P de Türk değil lan. Aa, Özgür Özel'e ne oldu? O konuşan Özgür Özel gitmiş. Ve takip eder. İçeride değişik değişik konuşmaya başlarlar. Dilini anlayamaz ilk önce. Bakar, bir kitabın üzerine yazı yazıyorlardır. Birisi yazıyor, birisi işaret ediyor. Birisi yazıyor, birisi işaret ediyor. Merak eder, o yazının aynısını alır, çaktırmadan Ali Ersin Varol. Ve ardından gider şeye, savcı içerisine. Bu yazı ne yazısı? Bu der İbranice, e, Musevi yazısı. Şaka yapıyorsun. Şunların kitabını ver bakayım, Türkçesini öğretsene bana. Ve öğrenmeye başlar. Ve bakar ki bunlar casus. Ve Türkiye'ye sızmışlar. Evet. Plastik ameliyatla değiştirilmiş insanlar da yerine konmuş. E, e, başka insanlar gelmiş yerlerine. Hiç olmadık. Askeriye gider, askeriye aynı. Zabıtaya gider, zabıtaya aynı. Komple değiştirmişler Türk hükümetini. Ve zavallı halkı kurban gibi kullanıyorlar. Sizce bu senaryo gerçek olabilir mi arkadaşlar? Bunun gerçekliği olabilir mi? Vallahi imkansız diye bir şey yok arkadaşlar. Buna inanın bana, birçok şeyi imkanlı yapabiliyorlar. Amerikalılar klon bile yapıyorlar arkadaşlar. Bir insanın aynısını yapıyorlar. Tıpatıp ikisini bile yapıyorlar. Yani bu derece teknolojiler ilerledi. Allah Müslüman kardeşimizin yardımcısı olsun. Ee, ve ahir zamana geliyoruz yavaş yavaş. Onu da söyleyeyim. Yani ahir zaman bu zaman olsa gerek. Kıyameti kopması an meselesi insanlar için. Yani üzülerek söylüyorum ama ama Tanrı'nın da bir intikam var. O bizden sorduğu zaman, yani bize göre Allah, tabi onlara göre Tanrı, ama her ikisi de aynı aslında. O intikamını aldığı zaman daha kötü alıyor. <clears throat> Yani diyor ki <clears throat> siz bu kadar çirkin işe girdiniz diyor.
Bu kadar çirkefe el sürdünüz diyor. Binalar, zinalar çoğaldı diyor. Ee, taptık dereleri çoğaldı diyor. Bok dereleri. Ve sizler ölüm hak ettiniz diyor. Ve Cenab-ı Allah ölümü veriyor insanlara. Şimdi farkında mısınız? Bu son zamanlarda bir güneş çoğaldı. Ee, bunun bir alamet olduğunu düşünüyorum. Depremler çoğaldı. Bunun da bir alamet olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü geçmiş uygarlıkları incelediğimde e, bu sonuç ortaya çıkıyor. Şimdi sizler de yok edilmeye hazırlanın. Eğer bu da hareketlerinize devam ederseniz, insanların eziyet ederseniz, yani altta kalanın canı çıksın derseniz, e, bu sona hazırlanın diyorum. Şimdiden hazırlanın. Ama bunun tersini yapıp da Tanrı'ya itaat ederseniz o başka. Çok sağ olun arkadaşlar. Ve unutmayın, her zaman Allah'tan yana olun. Çok sağ olun.